Kanalımda bugün sizlerle karnabaharın en lezzetli hallerinden bir tanesi olan yumurtalı karnabahar kızartması tarifini paylaşacağım. Gerekli olan bütün malzemeler karşınızda, aşağıdaki açıklamalar kısmında da her aşaması yazmakta. Karnabaharımızı temizleyip çiçeklerine ayırıyoruz ve suda haşlıyoruz. Yaklaşık dokuz dakika haşlamak yeterli. Çok fazla haşlarsanız parçalanacaktır. Haşladıktan sonra süzüyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Bir kase içerisinde iki adet yumurta, tuz, iki yemek kaşığı un ve bir kahve fincanı sütü güzelce çırpıyoruz. Soğuyan karnabaharlarımızı tek tek koyuyoruz bu karışımın içine. Sıvı yağ koyup kızdırdığımız tencere ya da tava içerisinde güzelce kızartıyoruz her bir karnabaharı. Her yanı sapsarı kızardıktan sonra peçete koyduğumuz tabak üzerine seriyoruz. Bu şekilde üzerindeki fazla yağları da süzülmüş oluyor. Servis tabağına alıyoruz. Üzerine dilerseniz sarımsaklı baharatlı bir yoğurt sosu hazırlayabilirsiniz. En üstüne de doğranmış maydanoz serpebilirsiniz, görüntü açısından şık olsun diye. Bu şekilde tüketiyoruz. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.